Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün Atari bir parçası eksikti, iş yerinde kaldı. Arkadaşlar hazır bu arada elektrikli scooter'ımı eve getirdim dünkü videomda. Anneannemlerdeydik. Şarj oluyor, şarjı 4-5 olması gerek. 4 ve 5 olması gerek. Ama konumuz bu değil. Bu sonraki videoda. Elektrikli scooter'ımı evde kullanıyorum. Burası koltuk odamız. Gamepad'ler burada. En son ben Mario oyun şöyle gamepad'ler. Şimdi size de göstereceğim. Gözüküyor mu? Gözüküyor galiba. Açalım. Mavi hemen bağlandı gördüğünüz gibi. Cihaz burada. Şöyle cihazı göster. Biz bağlantılarını yaptık. Arkadaşlar burada bunun o kolların bu böyle kalması gerekiyor. Yani gözükmesi gerekiyor. Neden derseniz sinyal gönderiyor çünkü bu. Sinyal gönderiyor. Çirkin durabilir. Biliyorum, misafir geldiğinde kaldırabilirsiniz. Şöyle arada demirler var, oraya koyarsınız. Elektrikli scooter'da şarj oluyor burada. Neyse şimdi şey nerede? Şimdi arkadaşlar bağlantılarını yaptık. Şöyle buraya basıyoruz. Burada çok fazla seçenek var. Bu HDMI HDL2'ye basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi oyunlar. Ben en son Mario oynadım. Arkadaşlar burada size bir şey diyeceğim. Lütfen. Ya arkadaşlar bilen kimlerde var bilmiyorum ama Çince yaptım. Hepsini Çince yaptım. Nasıl geri eski haline çevireceğim bilmiyorum. En son ben Mario oynamıştık. Dur şöyle yatalım. Buraya yatacağım. Aslında yani gamepad'ler iki tane ama tek kişilik Mario bu. Nasıl yapalım arkadaşlar? Bir dakika kamerayı. Hadi. Kusura bakmayın biraz şey olduğu için. Lan nasıl koyacağım ben bunu? Bir saniye arkadaşlar. Heh, gözüküyor. Şimdi evet. Şimdi Super Mario'ya gelelim. A dedim. A'ya basacaksınız. Bunda modlar var. Bastım.
Öldüm. Buradayım. Çok normalde PlayStation alacaktık da çok pahalı. Normalde babam Atari alalım dedi. Onu unuttuk. Hoppa. Hadi ölme ne olur. Hayır. Burada sadece bu oyunlar yok arkadaşlar. 10.000 tane oyun var. Onları da yanlışlıkla Çince yaptığım için Çince gözükebilir. Eğer Çinli bir arkadaşımız Türkçe biliyorsan, Çince varsa bu videoda lütfen yorumlara yazsın. Ben zaten onu senin dediğini Türkçe'ye çeviririm. Çince arkadaşımız umarım olur burada. Çünkü çok zor durumdayım. Nasıl geri eski haline çevireceğimi de bilmiyorum. Babam dün yapma yapma dedi. Ben Türkçe yapayım dedim. Daha da kötü yaptım da. Bu ses ne lan? Oha! Şarj aleti bayağı ısınmış. Kalsın biraz. Isınmış bayağı. Şimdi A'ya bastık. He. Burada çok farklı Atari oyunları daha var. Mesela bunu hepiniz bilirsiniz. Bu neydi lan? Bunun adı. Aa, neydi lan? Tetris, evet, Tetris. Arkadaşlar o Tetris'lerin içindeki oyunları hatırlayan vardır. Onun içindeki oyunlar var. Bakın burada PS1 var. PS1'e girelim isterseniz bir. Futbol maçı da var burada. Ama buradaki oyunlar daha gerçekçi arkadaşlar. Böyle oyunlar var burada. Maç var. Biz dün bunu denedik ama yapamadık.
En baştakini seçiyorum. Aa, yanlışlıkla. Oyuna girdik. Şimdi dövüş oyununu göstereceğim size. Aa, bu muydu? Şimdi dövüş oynayacağız. Seçtik.
任務進行します。
Hangisi benim? Dur bakayım. Bakın arkadaşlar, şu şey zıplayan benim. Zıplayan. Şu zıplayan benim. Kız olan herhalde. Makineyle oynuyorum şu anda. Makineyle. Öbür konsol kapalı. Onun canı, aa, bizim canımız daha az kaldı. Öldük. Tabii ki de arkadaşlar, siz hangi kararınıza bağlı bilmiyorum ama ben Atari değil de PlayStation 5 alırdım. GTA oynardım. Şimdi bunlar var. Yapacak bir şey yok. Bununla idare edeceğiz. Oynamam yeterli. İkinci round. Ben hangisiyim lan? Şu benim bak. Şu zıplayan. Arkadaşlar şu benim. Şu. Şu benim. Şu kız olan herhalde. Vuruyorum vuruyorum. Hayır, canım çok az kaldı.
KO. Winner is Andy. Round three.
Lan.
Ready, go.
Hangisi benim bilmiyorum.
KO.
Round four. Ready, go!
Allah. Hareket.
Neyse arkadaşlar. Şimdi biz bir yere gideceğiz annemle. Oyundan bir çıkayım arkadaşlar. Bir video sonu daha yapalım. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız. Bir dahaki videom elektrikli scooter'ı daha güzel şey yapacağım, göstereceğim. Evde süreceğim, burada süreceğim. Kendi evimdeyim bu arada şu anda. Arkadaşlar elektrikli scooter şurada zaten görüyorsunuz. Şarjdan çıkardım. Çok ısındığı için. Şimdi A'ya basalım. Şimdi buradan da çıkış yapalım. Almak isterseniz Trendyol'dan alabilirsiniz. Çok ucuz zaten. Buradan çıkalım. HDMI 2 diyor şurada. He orada eğer arkadaşlar bununla çıkmak için bir dakika. Göstereyim. Anne bir dakika geleceğim. Kumandanızda şu tuş var. Pil gibi. Buna basıyorsunuz. Sonra burada seçenekler çıkıyor. Bakın okuyayım ben sizlere. HDMI 1, HDMI 2, HDMI 1. Böyle bir şey var. Böyle böyle. En başa gelirseniz bundan çıkabilirsiniz oyunlardan. Bastım. Evet. Ve gördüğünüz gibi geri çıkabilirsiniz. Buradan da kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bir video sonuna daha gelelim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız video like atın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ben bunları buraya koyacağım. Bunların yerini burası. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız video like atın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamı gelebilir bilmiyorum. O da sizin kararınıza bağlı. Bay bay.